Kur'an'ımızdaki tarihi olaylara bakarken şu beş prensibi uygulamamız gerekmektedir. Birincisi, Allah Celle Celaluhu tarihi bir vakadan bahsettiğinde aynı şartlar oluşup aynı işler yapıldığında aynı neticelerin elde edileceğini bilmemiz gerekir. Peki bunun örneği nedir? Fatır suresinin kırk üçüncü ayetinde Allah Azze ve Celle yeryüzünde kibirlendi ve kötülük tezgahladılar. Oysa ki tezgahlanan kötülük sahibinden başkasını kuşatmaz. Öncekilerin başına gelenlerden başkasını mı arıyorlar diyor Allah. Yani sen aynı refleksi gösterirsen alacağın sonuç da aynıdır buyuruyor Allah. İkinci maddemiz, tarihi vakalar tekerrür ederler. Bu tekerrürün Allah'ın bir sünneti olduğunu bilmemiz gerekir. Fetih suresinin yirmi üçüncü ayetinde Allah, bu Allah'ın öteden beri gelen sünnetidir. Allah'ın sünnetullahında hiçbir değişme bulamazsın diyor. Peki buradan ne anlıyoruz? Allah'ın Kur'an'da anlattığı hiçbir olay bin dört yüz sene evvelde kalmış değildir. Cenab-ı Allah bize ne anlatmaya çalışıyor? Siz bu tarihi vakalardaki şahsiyetlerin içini doldurursanız aynı neticelere sizler de erişirsiniz buyuruyor Allah. Üçüncü maddemiz, Kur'an-ı Kerim'de bir olay anlatılırken oradaki şahısların hiçbirinin ismi önemli değildir. Peygamberler hariç. Allah Celle Celaluhu Ashab-ı Kehf'i anlatır ama Ashab-ı Kehf'ten kimsenin ismini zikretmez. Ne demek bu? Oradaki ismi doldurmak için çaba göster, Ashab-ı Kehf'ten ol demektir. Firavun'dan bahsederken Allah Celle Celaluhu kaçıncı Mısır hükümdarı olduğunu söylemez. Ne demek istiyor Allah Celle Celaluhu? Firavun'un yaptıklarının aynısını yaparsan oradaki Firavun karakterin içini sen doldurursun diyor Allah. Dördüncüsü, Kur'an'ımız belli bir asra hitap etmemektedir. O yüzden Allah Celle Celaluhu tarihi vakaları anlatırken gereksiz ayrıntılara girmez. Böyle ayrıntılara girmez ki bizler o olan olayı o asra, yalnızca o asra ait zannetmeyelim diye. Bütün asırlara uygulayabilmemiz için Allah Celle Celaluhu bizlere net, açık ama günümüze taşıyabileceğimiz bilgiler verir. Beşincisi, algıları dağıtacak ayrıntılara boğmaz Allah. Algının toplanması için gerektiği kadar hadiseyi bizlere anlatır. Oradan dersler verir, dersler almamızın gayretinde olur. O yüzden Kur'an'ımızda Musa Aleyhisselam'ın yaşadığı yerin coğrafik durumunu öğrenemeyiz biz. Ama Musa Aleyhisselam'ın nasıl zafere gittiğini, Yusuf Aleyhisselam'ın Allah katında nasıl övülmüş bir değere sahip olduğunu Kur'an'ımız bize aktarır ki bu tarihi vakalardan örneklikler çıkarıp hayatımıza uygulayabilelim diye.
Ve asla unutmamamız gerekir ki kardeşlerim, Kur'an'ımızın ayet olarak hemen hemen yarısı, sayfa sayısı olarak da üçte ikisi tarihi vakalardan bahsetmektedir. O yüzden biz Kur'an okurken her bir sayfada ya da her iki sayfada bir bu bahsettiğimiz beş kriteri uygulamak zorunda kalırız. Eğer bu bahsettiğimiz beş kriteri uygulamazsak Kur'an'ımızın mesajını yitirtmiş oluruz. Dikkat edin, Kur'an'ımız mesajını yitirir demiyorum. Bizler bu beş bakış açısını kendimize takınmadığımız için Kur'an'ımızın mesajını yitirtmiş oluruz. Kaf suresinin otuz altıncı ve otuz yedinci ayetinde Allah Celle Celaluhu şöyle buyuruyor. Kendilerinden önce onlardan daha güçlü olup yeryüzünde şehirler kurarak aralarında gidip gelen nice toplulukları helak ettik. Kurtuluş var mı? Aklı olan veya şuurlu olarak söze kulak veren kimse için bunda büyük ibret vardır. Ne istiyor Allah? Aklı olan, şuurlu olan ve Allah'ın sözlerine kulak verip hayatına mesajlar çıkarmak isteyenler için bu tarihi vakalarda ibretler varmış.